Yapıyoruz.
Bizim gibi olacak bu da herhalde. Merhaba.
Aa, bak merhaba.
Merhaba.
O kedi olacak biliyor musunuz?
Aa, kedi mi? Kedi mi?
Evet. Gel burnunu böyle küçük bir nokta yapalım.
O ne?
Burnun oldu. Şimdi sana bir de bıyık çizelim. Kedilerin bıyığı olur değil mi? Başını kaldır biraz. Sen şimdi resim çizeceksin değil mi? Peki ne çizeceksin? Prenses. Sen de prenses gibi çok tatlı bir kedi oldun.
Anne niye kalktın?
Kalp yapalım şöyle. Çok kocaman yapmadım ya da. Çok tatlı oldun. Çok güzel oldu.
Harika oldu ya.
Bence de. Oo, bence Bence bu daha güzel oldu.
Bu daha mı güzel oldu ya? Daha güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Birinci de acemiliği yaşadık, ikinci de daha güzel.
<laughs> Bence de.
Ha, gece olacak. Tamam, şuraya gecenin içerisine şeyi ver.
Birinci derece benim olmadı.
Onun içerisine sana biraz siyah vereyim mi? Tamam.
Ama kelebeğini bitir, boya içini. İçini boya, benekler koy başka bir renkten de. Elinle, elinle değil fırçayla. Al fırçanı.
Elim kirlendi abi.
Kızım niye elini o kadar yapıyorsun ki? Elini yapma. Tamam kızım, bitir hadi boyanı.
Bırakmadım sana.
Yapmaya devam edecek misin?
Çocuklarımızın o hayallerini yansıtmaları adına depremden etkilenen çocuklarımıza burada resim etkinliği düzenliyoruz. Çocuklarımızın umutları deniz gibi masmavi, gökyüzü gibi masmavi olması adına ve onlara o sıkıntıyı unutturmak adına psikologlarımız ve sosyologlarımız eşliğinde onların hayatlarını en güzel şekilde idame ettirmelerini sağlamaya gayret ediyoruz.
Burada ben aslında Erdemli Belediyesi'nin güzelliğini çizdim. Buraya yansıttım, bize sunduğu güzellikleri çizdim burada. Ondan sonra burada mesela Erdemli Belediyesi'nin başkanı, burası Türkiye, burası Türkiye kalbi, burası da benim çizdiğim kalbim.
Denizin karşısında resim çizmek çok, çok mutlu etti ve arkadaşlarım falan var etrafta. Yani iyi hissettiriyor.
Güneşin altında, denizin yanında resim yapmak çok güzel.
Deniz kenarında yani bence resim çizmek çok güzel ve çok eğlenceli. Karşında olunca direkt çizebiliyorsun ama ben karşımda olmayınca bir şey direkt çizemiyorum. Resim yaparken doğadan ilham alıyorum.
Yani güzel, biraz kafamız dağıldı. Yani bu kadar olan şeyden sonra kafamız dağıldı. Hani birazcık daha resim çizmek insan ruhuna güzel geliyor.
Aslında ben resim yapmayı çok severim. Ama uzun zamandır çizemiyorum çünkü defterim evde kaldı ve evde Antakya'da. Bu yüzden uzun zaman sonra resim çizmek çok iyi hissettirdi. Bir de deniz kenarında olması bu aktivitenin ayrı bir huzur verdi.
Mutlu oldum. Ben bile mutlu oldum yani. <laughs> Çocuktan çok herhalde beni daha çok mutlu etti. Güzel bir şey. Yani hele böyle bir şeyi hayal edemezdim. Deniz kenarında böyle ben bir resim çizeceğim. Aklımın ucundan herhalde geçmezdi.
Duygu düşünce çok güzel bir şey. Çocuklara bir şeyleri unutturmak, geçmişinde yaşadıklarını, böyle şeylerin yapılması, etkinliklerin çok harika bir şey. Çok memnunuz.
Hayallerini çiziyorlar. Hayalleri geniş. Yani hayal güçleri bizden daha gelişmiş durumda. O yüzden ne düşündüklerini, bilinçaltını tuvalde görebiliriz.